Merhaba arkadaşlar, ben Yunus. Bugünkü ikinci videomuz. Bu videoda bu yan hesabımızda yükseleceğiz. Bu M R C Tactics'te yükseleceğiz. Başlayalım. Evet, başladık. Okçu alalım. Bir okçu daha yükseltelim. Güzel. Aslında kaybetmek daha iyi şu an. dört iksir alacağız çünkü. Kaybedelim ki dört iksir alalım ilkten. Benim adamın kadrosunda o kadar bir şey yokmuş adamın kadrosunda, sıkıntı değil. Yensin bizi hızlı hızlı. Hadi yen hızlı hızlı. Yensin. Okçu kes tam prens. Çok güzel oldu. Fazla farklı bir şey yapmadı. Okçuya bak, şövalyeyi de kesecek. Kesme lan şövalyeyi. Ha iyi. Şimdi dört, dört iksir var bize. Çok güzel bir kadro vuralım. Evet. Menzilde sesi mi vuracağız? Ne yapacağız? Yükseltelim, satarız. Şövalye alalım. Şövalye iki yapalım. Ön rafa koyalım. Bunu satsak prenses alırız ama prenses zaten gelecek. Almayı satmaya gerek yok. Tamam, yenelim bunu biz. Sıkıntı yok. Adam da aynısı. Bu Mateo. Mateo da her dakika geliyor benim karşıma. Mateo adını çok duyuyorum, Mateo. Arkadaşlar, arkadaşlarınız varsa deyin abone olsunlar bakın. Ne kadar yükselirsek o kadar iyi. Şunu da koyalım nereye? Şu. Arkaya da bir şeyler yapar yani işte acımcı. Okçuyu öne koymuşuz. Tamam, hepsi yan yana olsun da ben. Ah be, ayırdı onlar gördü. Evet. Vurun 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 vurun. Çok rahat, çok profesyonel oynuyoruz. üç. Hayır. Okçu ölmesin. Tamam. Gel bakalım. Bunda ne var? Önemsiz. Saymaya gerek yok. Şuradan ne lazım? Ateş olan olabilir. Kalp olabilir. Klan şeyi var diye aldım. Dart'ı da alacağım şimdi. Bunların icabını alalım. Satmıyorum. Dart alıp menzilli kuracağız. Hemen bunu paketleyip köyüne gönderelim. Direkt bitireceğiz işini. Bitti oğlum, bitti, bırak sen oyunu.
Köyüne gel. Doğru köyüne. Sweet. Doğru köyüne. Yun gel bakalım. Şimdi bak ne yapabileceğiniz siz bana. Bu desteği kurdum ya. Siz bırakın oyunu bence. Satalım şu, şu kraliçeyi. Yok daha okçu yükseği artık. Neyse. Şimdi paketleyip bunları bitiriyoruz. Üçlü üçlü görmüş yan yana yan yana. Evet, hemen paketleyelim. Çok rahat. Çok iyiyiz. Biz dersen her zaman iyiyiz. Hadi vurun. Vurun vurun vurun. Bak on beş kat tarayın onları. Tarayın tarayın tarayın. Ne uğradığını şaşırsınlar. Evet tarayın tarayın tarayın. Aferin. Bir canı kaldı ya. Orada şey ölmesiydi. Neyse. Şey yapalım. Okçu üç seviye yapalım. Güzel. Şunu da satalım. Ha, bir boşluk var. Bunu alalım. Bunun da icabına bakalım. Kartlar iyi, seviyesi yükseldi. Kocaman oluyorlar. Bir de Pekok devi gibi oluyor ya. Bir de iskelet kralı. Goblin makinesi kocaman oluyor. Çok iyi. Değişik bir şey oluyor. Evet. Seni de paketledik. Haydi ya. Çok uzun süre sayıyor. Hızlı hızlı bitsin işte. Bakın bunda ne var? Hiçbir şey yok. Şu önemsiz. Saymaz. Desteği döndürelim. Al sat kirala keşfet. Gelmedi bir şey ya. Gerek yok. Yeneceğiz zaten. Hemen paketleyip gönderelim. Arkadaşlar iki maç daha açacağız. Şu Dart Goblin'i görüyorsunuz mu? Dart Goblin'i bakın şuna şuna. Öyle tarıyordu ki az önce. Bak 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 bak. Şimdi kuledekini görüyorsunuz mu?
Hmm, Johanjino. Ravaskelio. Zahra ile Poce vermiş. Bağ. İlkten yenilelim ya. Allah katım. Alır mı la bizi? Alamaz. İlkten yenilmemiz lazım. Yenilsek onlar bizi acemi görecekler. Tık bitti bitireceğiz işlerini de ne alalım. Bunun klan özelliği var. Şu ya. Can topluyoruz, onu alalım. Her zaman o yandakilere bakın, öyle alın arkadaşlar. Yani çok önemli onlar. Adama bak, menzil destesi kurmuş. Aslında bizi yenebilir de ha. Önüne bir tane tank atsaydı yenerdi bizi. Ne zaman kurduysa menzil destesini onu çok sıkıntı çekebiliriz. Tamam prenses. Prenses burada en iyi kartlardan biri arkadaşlar. Biz kimle yaptık? Allah, bu adamdan çekeceğimiz var. Bitirecek bizi. Şuna mı oynayacağız? Evet. Biz bunu bitiririz. Şu Zahra'yı hemen elemeleri lazım. Yoksa bizi bitirir o. Menzil destesi var onda. Haydi. Üf. Temiz. Evet, geldin yine. Şey ya, bu özelliği var. Mızrak. Bak bu şimdi çok iyi oldu. Ay menzil destesiymiş bu ya. Yener miyiz acaba? Haydi bakalım. Bir, bir şansımız var. Yokmuş. Neyse, sıkıntı yok. Bu adam zaten bitirecekti bizi. Ben demiş. Şunun zaten. Bir de okçu buldum mu tamamdır. Şimdi siz benden kaçacaksınız. Ben kovalayacağım. Tamam.
Şu şeyi barbar üç seviye yapsa güzel olur. Tarihinin on beş kat hızlı. Üf, prenses arkadaki okçu kesti. Ah be, yenilmiş de olabiliriz. Yok la, yenilmedik, yenilmedik, kazandık kazandık. Ortada karakterlerimiz varmış. Zahra gel bakalım. Ben dedim bu adam kalacak diye. Arkadaşlar kaydı bir kapatmak zorunda kaldım. Misafir gelmişti çünkü. O yüzden devam edebiliriz. Evet. Biz yenildik mi, ne oldu? Görmedim ki ne olduğunu. Dev iskelet yerine Valkür alalım. Neyse tamam, sıkıntı yok şu an. Evet. Yener miyiz acaba? Misafir geldi şimdi. Daha maç atamayacağım. Gitmem lazım. Yenilmişiz. Yenmemiz lazım bizim bu adamı. Hızlı hızlı bitirelim. Valkür üç seviye oldu. Çok güzel. Bir mega şövalye alalım. Bunun da icabına bakacağım. Artık ben yeneceğim bakalım. Çaren kalmadı. Şunları bir tık öne koyalım. Ayrı ayrı. Cellat var çünkü adamda. Bunun icabına bakacağım. Ben biliyorum arkadaşlar. Evet haydi bakalım. Haydi gel. Gel bitireyim seni, gel. Evet. Haydi prensesim benim. Vur arkaya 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 vur vur vur. Kesti abi, mega şövalyem benim. Haydi haydi bak. Denedim. Burada üç seviye çok önemli. Ben dedim o Zahra bir sıkıntı yapacak diye. Başta yani. Şimdi kapatmam gerekiyor. Misafir geldi. Hoşça kalın diyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay. Kaç kupa olduğumuzu da göstereyim size. Durun. Zahra'yı yaptı. Şimdi bunu verdi. Aha bu da birini herhalde. İki kez yendik. Kaç kupa olduk? yüz üç kupa. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.